Değil.
İçemez kahve o. Yok onu şeye yok.
Süt süt.
Valla.
Niye? İçemez mi? Onu sen Osman'a götür. İçmez içmez. Hı. Çocuklar kahve içmez. Bak senin de dilin yara olmuş Büşra. Gitti o kardeşlerine bak o kardeşlerine.
Hani.
Gitti.
Hani.
Al bak hep yara olmuş. Sudan oldu. Açtın mı İsmail?
Hı.
Turgut gel gideceğiz.
Dedi sen orada babana yakın mısın?
Yakınım yakın amca.
Öyle mi?
Anne.
İyi.
Yakınım.
Anne. Anne dişim çıktı.
Bu
Cem'de
Dişim gelmiş birisi.
arabasını Cemile de yakın. Hepimiz yakınız birbirimize.
Hala.
Ya.
Dişim gelmiş.
öteki kızlar evdeki kızlar da iyi de. Ne iş
İyiler onlar da. Dileği de verdiler bu sene.
Eine kleine Mickey Mouse
Niş- Nişanladılar.
Oraya.
Ha.
60
Yok
Oraya ne?
60 ein,
Aydınlı bir yerde.
Yani
du bist ein,
Aydın'da.
belli adam olsun da.
dann bist du noch nicht lange.
Belli adam yani. Biz
Vallahi
Adam orada da
Songül'le, biz
Musst du sagen, ein,
aydınlıymış.
Songül'le Ekrem var işte şimdi.
du bist.
He.
Du bist ein Wort
Ekrem de vermiyorsunuz.
Ekrem istemiyor da.
und du bist Wort.
Veremiyoruz.
O büyük ne istemiyor?
Eine kleine Mickey Mouse.
Ekrem.
Büyük ya işte. İstemiyor bilmem. <laughs> Şimdiki gençler zor orada evlenmek, evlendirmek.
Ekrem işte görsek tanımak.
Baba.
Tanınmazsınız. Ekrem çok demişti.
He.
Tanınmaz. Buraya gelse bir yabancı gibi tanınmaz.
Baba.
Hiç tanınmaz.
Gelip bir gezecek aslında işte.
Kedi de çeksene.
Tanınmaz.
Hadi ki evin geniş güle güle otur.
He?
Evi geniş yaptırmışsın güle güle otur.
Şimdi
Hayır.
Ne, iyi işte iyi geniş olmuşmuş.
girmişler oraya. çok çok dem çok.
Geç böyle yavaş.
Kaç göz. Hem
Hmm.
Anne soğusun.
de büyük.
Büyük ev.
Bana ver.
Ha, evlilik diki bunun kadar.
Tabakla bana ver. Soya
Bu evi daha biz
Büyük
soğursun
ayrılmadık.
da.
otururum anne.
Şimdi daha erim oraya.
Salon büyük.
Öyle mi?
Hayız çocuğum. Dur böyle.
Soğur.
Güle güle oturun. Bir çatı etseniz üstünü kurtarırsınız.
Şuradan açılıyor herhalde.
Çatı duruyor işte çatı gücümüz yetmiyor.
Oluyor oluyor çekiyor.
Olur olur.